Merhaba arkadaşlar, bu videoda Orange Pi Zero üzerine U-boot kurulumunu anlatacağım. U-boot'u ne için kullanıyoruz? Linux, FreeBSD, OpenBSD gibi işletim sistemlerini boot edebilmek için açılış ön yükleyicisi olarak U-boot kullanıyoruz. Bunu ön yükleyiciyi SD karta kuracağız arkadaşlar. SPI Flash'a da kurulabilir. Şu an ben size SD kartı kurulumunu anlatacağım. İlk öncelikle bu U-Boot'u derleyebilmek için harici toolchain kullanacağım. Harici toolchain'in yüklenişini size ilk önce anlatayım. Bunun için daha önce ben hazırlıklarımı yapmıştım. Tekrardan size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi buradan cd komutuyla OPT'nin içine giriyoruz. Böyle çekelim. OPT'nin içinde Orange Pi adlı bir klasör oluşturalım arkadaşlar. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Hemen göstereyim size. Mkdir Orange Pi diyorsunuz. Enter diyorsunuz. Ben daha önce oluşturmuştum. Şimdi o directory'e giriyorum. Ve burada da toolchain diye bir klasör oluşturun. Yine mkdir ile mkdir toolchain. Sonra bunun içine tekrar girelim arkadaşlar. Buraya kurulumlar yapmıştım ben. Bunların tekrardan nasıl yapılacak göstereceğim size. Şimdi kurulum linkini, indirme linkini kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Daha önce ben yaptım. Tekrar göstereyim. Tekrardan indirecek sudo ile arkadaşlar. Permission denied verdi. Buradan çekiyorsunuz arkadaşlar. Sonra tardan çıkarıyorsunuz. Toolchain'i indirdikten sonra şu yazacağım komutla tardan çıkarıyoruz. Bunu daha önce yaptığım için bir daha yapmıyorum. Rm diyorum. Buradaki tar dosyasını siliyorum. Sudo ile silmem gerekiyor. Şimdi gördüğünüz gibi ben sembolik link oluşturmuşum erişimini kolaylaştırmak için. Onun da komutunu tekrar kopyalayayım. Onun da komutu bu şekilde arkadaşlar. Sembolik linkini oluşturuyoruz. Sonra Bu toolchain'e erişebilmek için path eklemem gerekiyor. Onu da bu şekilde ekliyoruz arkadaşlar. Bunu bir kere eklerseniz, bu şekilde eklerseniz hani bilgisayarınızı yeniden başlattığınızda kaybolur. Bunu kalıcı olmasını istiyorsanız bashrc'nin içine eklemeniz gerekiyor. O da şöyle: nano bashrc'nin içine giriyorsunuz. Aynı şeyi burada buraya kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Yapmış olduğum gibi. Sonra buradan çıkalım. Bunun olup olmadığını nereden anlayacağız peki? Toolchain'imizin doğru yüklenip yüklenmediğini bu şekilde kontrol edebiliriz. Linux GNU EB Highfloat gcc yazıyoruz. Gördüğünüz gibi yolunu doğru vermiş. Başarılı bir şekilde yüklemişiz. Şimdi bunu yaptıktan sonra U-boot'u sağlıklı şekilde derleyebilmek için gerekli paketler var. Onların da yükleyelim. Onları da yükleyelim. Bunu da şu şekilde göstereyim size. Bu paketlerin yüklenmesi gerekiyor arkadaşlar. Bunları ben daha önce yükledim. Bunları da siz yüklersiniz. Bunları hallettikten sonra U-boot'u repository'den çekeceğiz. En güncel halini ve Orange Pi Zero için konfigürasyonumuzu yapacağız. Bunun için ben ayrı bir directory'e geçeceğim. Buradan Documents'a geçelim. U-boot derleme diye bir klasöre girmiştim ben. Ve şu repository'yi, pardon, yanlış oldu. Bunu kopyalamayacaktım. Ve U-Boot'un repository'sini kopyaladım şimdi. Bunu çekeceksiniz arkadaşlar. Ben uzun süreceği için daha önceden çekmiştim. Şimdi gelelim U-Boot'a. Cd U-boot diyelim. Biz ne yapacağız? Orange Pi Zero için konfigürasyon dosyasını ekleyip tekrardan U-Boot'u derleyip Orange Pi Zero'ya atacağız. Bir ls çekelim ve buradaki configs klasör var arkadaşlar. Buradan bakalım. Burada Orange Pi Zero'nun config dosyası olması gerekiyor. Diyelim ls çekelim. Şöyle yapsak. Zero diyelim. İki tarafını yazdırmayalım. Orange Pi Zero dev config arkadaşlar. Şimdi biz bu dev config'i Yükleyeceğiz. Bunun için make yazıyoruz. Orange Pi Zero config diyoruz. Enter diyoruz. Pardon, bir üst directory'e geçmem gerekiyor. Tekrardan make diyelim. Make Orange Pi Zero config diyoruz. Evet. Şimdi config dosyasına bizim default conf'a yazıldı bu. Ve şimdi menu config'de gerekli editlemeleri yapalım arkadaşlar. Onun için make menu config diyoruz. Evet. Orange Pi Zero için gerekli mimari bilgiyi, gerekli temel driverları burada ekliyor arkadaşlar. Bizim yapacağımız, biz sadece U-Boot'un görsel kısmıyla uğraşacağız. Görsel kısmını editleyeceğiz. Bu şekilde biz bunu derleyip SD kartı atsak boot eder arkadaşlar. Ama biz bir editleme yapalım. Ne yapalım? General Setup'a girelim mesela. Burada release belirtmek istiyorsanız mesela diyelim ki buna deneme deneme 1 2 3 diyelim. U-boot versiyonun sonuna deneme 1 2 3 diye ekleyecek. Gerekli ayarlara dokunmuyorum. Artık orada ustalaşınca onlara da bakarsınız. Boot Options'tan Auto Boot Options, mesela boot delay'i mesela 4 yapalım. Buradan diğer ayarlara da bakabilirsiniz. Mesela Ctrl C ile şey yapabilirsiniz. Otomatik boot'u kapatma özelliğini getirebilirsiniz. Bunlar da yine buradaki ayarlardan yapılabiliyor. Geri gelelim. Daha geri gelelim. Command line interface'e gelelim burada. Pardon, konsola gelelim. Mesela burada board specific string demiş. U-boot version string'ine eklenecek. Burada üretici kendi bilgisini yazmış. Buraya diyelim ki işte diyelim open source program teknolojisi desin mesela. Boot ederken bunu gösterecek arkadaşlar mesela. Sonra command line interface'e gelip burada shell prompt'unu değiştirelim. Bunların hepsi görsel arkadaşlar. Görsel olarak müdahale ediyorum sadece. Mesela buraya ne girelim? Buraya komut girin diyelim. Shell prompt olduğu için. Bir de büyük tür işaretini koyayım. Enter diyelim arkadaşlar. Mesela burada command kısmında da U-boot komutları var. U-boot komutlarını aktif edip pasif edebiliyorsunuz. Yıldız konanlar, eklenenler built-in olarak, yani modül olarak değil de direkt gömülenler bunlar arkadaşlar. Mesela buradan mesela bootme'yi kaldırabilirsiniz ya da ekleyebilirsiniz.
Memory command neymiş? Mesela memtest. Biz ne yapalım? Memtest ekleyelim. Başka ne ekleyelim? Device access demiş. Arm flash. Mesela test için arm flash da ekleyelim. Exit diyelim. Başka ekleyebileceğimiz bir şey burada yok. Diğerlerine dokunmayalım. Bunlara da dokunmayalım arkadaşlar. Save diyelim. Exit diyelim. Ve buradan derleme aşamasına geçelim şimdi. Make diyoruz. Çapraz derleyicimizi belirtmek için cross alt compile diyoruz. Eşittir diyoruz. Arm Linux GNU ARP high float tire diyoruz. Boşluk bırakıp burada tam olarak anlamak için bir de işlemci sayımızı belirtelim. Daha hızlı derlemesi için tüm işlemci, benim 8 çekirdekli işlemcim var. Tüm hepsini kullansın diye. Şöyle yapabilirsiniz siz de işlemci sayınızı bilmiyorsanız. Tüm kapasiteyi kullanmak için tire J diyorsunuz. Ve dolar işaretini ekleyelim. Nproc deyip nproc'la işlemci sayınızı öğrenebiliyorsunuz. Nproc komutuyla nproc yazıp enterladığınızda mesela bende 8 çıkıyor. 8 çekirdeği de kullan demek yani bu. Tire J 8 manasında. Sonra büyük ve eşit S diyelim. Debug modu açalım. Hata falan olursa burada görelim diye. Gerekli komutu yazdım arkadaşlar. Enter diyorum. Ve derleme işlemi başladı. Çok sürmüyor. Yani benim 8 çekirdekli olduğu için bir dakika falan sürüyor yani. Çok kısa sürede. Tek çekirdekli denemedim. Şu an bir hata aldık. Ne hatası almışız? Max flash device. Bunu yapamadık. Ha, arm flash. Arm flash komutunu aktif etmiştik ya arkadaşlar. Şimdi onu kaldıralım. Orada bir sıkıntı oldu. Tekrar make menu config'den slash komutuyla arama yapabiliyorsunuz. Arm flash diyeyim direkt. Buradan bulabilecek miyiz? Evet. Sonra 1'deymiş. 1'e basıyorum. Geldim arm flash'ın üstüne direkt. Space'e bastım. Sonra select deyip geri dönüyorum. Exit'te. Tekrar exit.
Save diyerek kaydediyorum. Ve exit tekrar çıkıyorum. Tekrar burada make clean diyeyim ilk önce. Oluşturduğu dosyaları silsin. Temizle kurulum yapalım tekrardan. Tekrar make cross compile diyorum. Enter diyorum. Şu anda hatasız olması lazım. Evet, şu an bitti arkadaşlar. Çıkan derlenen binary dosyalarına bakacak olursak ls çekelim ve burada u-boot sunxi with SPL. Bunun içerisinde hem secondary program loader dediğimiz yükleyici, bir de u-boot, ikisi beraber bir paketin içerisinde arkadaşlar. Biz bunu kullanacağız. Şimdi burada bu imajı basmak için gerekli işlemlere geçeceğiz arkadaşlar. İlk önce bir SD kart organizasyonunu gösterelim. İlk 8 KB'da bölümlendirme tablosu var. Burayı işte burası biz kullanmayacağız. Buraya müdahale etmeyeceğiz. Dediğim gibi SPL Secondary Program Loader 8 KB'da başlıyor. 24 KB'lık bir büyüklüğü var. Diğer U-boot da bu alanda. Biz arkadaşlar şimdi ilk olarak SD kartımızın ilk 1 megabaytını temizleyeceğiz arkadaşlar. Yani ilk bu kısmı, SD kartın ilk bu kadarlık kısmını bir sıfırlayacağız. Bunun için SD kartımı söküp bilgisayarıma takıyorum. Bilgisayarıma taktım. SD kartımızı taktık arkadaşlar. Disks diye bir program var Ubuntu'da. Ben size bundan göstereyim. Gördüğünüz gibi buradan SD kartımız 16 GB takmışım. Ben bunu bir sıfırlayayım, formatlayayım. Format diyorum. Formatladık arkadaşlar şu an. Ve SD kartın ilk 1 MB'lık kısmını yine dd ile sıfırlayalım. Dd komutunu kullanarak yine ilk 1 MB'lık kısmı sileceğiz arkadaşlar. Yalnız SD kartımızın ismine dikkat etmemiz lazım. Yanlış bir yere uçurmayalım. MMC BLK 0'mış.
Buraya gelelim. Memspl 0 yazıyoruz. Enter diyoruz. İlk 1 MB'lık alanı temizledik. Şimdi ön yükleyici çiftimiz vardı bizim. Neydi o? U-boot sunxi-with-spl. Şimdi bunu 8 KB'lık alandan sonra yazmaya başlayacağız. Ne demiştik? İlk 8 KB'ı bölümlendirme tablosu kullanıyor. Biz buraya müdahale etmeyeceğiz. İlk 8 KB'ı atlayacağız. Bu şekilde arkadaşlar U-boot imajını basacağız. Burada ne yapmışız? Seek 8 demişiz. İlk 8 KB atla demişiz. 8 KB'dan sonra, evet, şu an bastık arkadaşlar. SYNC diyelim. Exit ve çıkalım. Burada işimiz bitti. Gerek yok. SD kartımızı çıkarıp şimdi Orange Pi'ye takıyoruz. Orange Pi'nin serial bağlantılarını yapıyorum. Ve enerjisini vereceğim. Enerjisini vermeden önce bir serial konsola bağlanalım. Bunun için sudo spring dev pp USB 115 200 diyorum. Enter'ladım. Şimdi enerjisini verdiğim an U-boot başlaması gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi 4 saniye girmiştim arkadaşlar. Bunu değiştirmiştik daha önce. 2 saniyede 4 saniyeye çevirdim. Komut girin demiştik shell prompt olarak. Bu da değişmiş. Sonra burada release'i değiştirmiştik. Evet, sonuna eklemiş, deneme 1 2 3 diye yazmıştık. Ve burada da üretici bilgisi olarak open source hocam diye yazmıştık. O da çıktı. Şu an görsel olarak U-boot'a müdahale ettik. Bakalım burada mesela komut girin yerinde burada diyelim help diye yazalım. Komutları listeledik. Biz burada neyi aktif etmiştik? Memtest. Memtest'i aktif etmiştik ama mtest diye gözüküyor. Evet. Arkadaşlar, yaptığımız değişiklikler harf harfine burada derlenmiş. Şu an memtest yapıyor. Memtest komutunu biz kendimiz eklemiştik. Ctrl C ile çıkıyorum. Mesela print nv diyelim. Değişkenlere bir bakalım.
Arkadaşlar bu şekilde U-Boot'u daha da ileriye giderek ustalaşırsanız inşallah daha güzel çalışmalar yapabilirsiniz. Diğer mesela SPI Flash için derleme yapabilirsiniz. İşte diğer ayarlarıyla oynayabilirsiniz. Yani bu size kalmış. Ben bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.